Merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki sorunun aynısı. Bu sefer bulacağımız şey atalet momenti. Atalet momentimizi şu formülden buluyoruz. I eşittir toplam parantez açalım. I I, I diyelim buna. I, I merkezi I daha doğrusu artı Y'nin karesi çarpı alan. Atalet momentini iki, iki şekilde ikisini de bulacağız. X'e göre ve Y'ye göre. Oldukça kolay bir soru. Bu değerleri biliyoruz. Ee, birinci değerimiz eksi dört nokta kırk sekizdi ağırlık merkezi. İkinci değerimiz ise on nokta elli iki idi. Atalet momentini bulabilmek için ağırlık merkezine ihtiyacımız var. Burası on nokta elli iki santimetre. Burası ise dört nokta kırk sekiz santimetre. Şimdi I X eşittir bir bölü on iki B H küp olması lazım. Şu I merkez atalet momentinden bahsediyorum. B H küp artı Y'nin karesi ya da D'nin alan diyelim. Alan çarpı Y'nin ya da D'nin karesi. Genelde D'nin karesi olarak kullanırız makine mühendisi olarak. Burada bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum. B bir H bir A bir D bir artı bir bölü on iki B iki çarpı H iki küp artı A iki çarpı D iki. Burada iki tane alan var. Bunu sakın unutmayın. Şimdi B'miz ilk alan için on beş çarpı H'ımız iki. Yani ikinin küpü. Şu şekil için konuşuyorum şu an. Bölü on iki artı alanımız on beş çarpı on iki, on beş çarpı iki pardon çarpı D'miz ise bakın bu G ağırlık merkezi ile on nokta elli iki on nokta elli iki arasındaki mesafe. Yani şu, bir saniye, evet, on dört eksi on nokta elli ikinin karesi. O da şu, bakın burada buranın ağırlık merkezi, bu da tam cismin ağırlık merkezi. Burasındaki farkı D bir diyelim. D biri burası veriyor. Gördüğünüz gibi. Artı bir bölü on iki çarpı B ikimiz. O da on üç çarpı Ee, B'miz on üçün küpü. Bir saniye, yanlış oldu. Kusura bakmayın, arada ben de karıştırıyorum. iki, on iki bölü iki çarpı on üçün küpü artı iki çarpı on üç alanımız çarpı D iki mesafemiz. D iki mesafemiz on nokta elli iki eksi altı virgül beş, altı buçuk. Bu da şurası. Bu cismin ağırlık merkezi burası. Şöyle yatay olarak gidelim. Şurası ise bizim D iki mesafemiz. I X'imiz eşittir on bin yüz elli dokuz virgül altmış beş santimetrenin dördüncü kuvveti. Buraya kadar tamam. Şimdi ise Y I'yi bulalım. Y için mavi. Formülleri tek tek yazmayacağım. I Y eşittir iki çarpı iki çarpı on beşin küpü bölü on iki. Gördüğünüz gibi ilk önce birinci alan için artı on beş çarpı iki çarpı D uzaklığı. D uzaklığımız bu sefer yatayda. Şöyle tekrar çizelim. Rastgele çiziyorum bu ekseni. Şimdi buranın ortası yedi nokta beş, on beşin ağırlık merkezi şurası diyelim. Şu geriye kalan kısımsa dört nokta kırk sekiz santimetre. D mesafesi şu kalan arta kısmı olacağından dolayı yedi virgül beş eksi dört virgül kırk sekizin karesi olacak. Artı on üç çarpı ikinin küpü bölü on iki artı iki çarpı on üç çarpı dört virgül kırk sekiz eksi buranın ağırlık merkezi ise şurası gördüğünüz gibi. Yani D iki mesafemiz ise burası oldu. bir. Parantezi kapatalım. Karesi. Buradan sonucumuz bin yüz elli dokuz nokta dört nokta altmış beş düzeltiyorum. Santimetrenin dördüncü kuvveti çıktı. Ne yaptık? Ee, ilkinde buradan baktık. Yani x'e göre bulduk. Buradaydı ve buradaydı. Alanlar aynıydı. B, H, X'teyken B burasıydı. H burasıydı. Y'deyken H burası oldu. B burası oldu. D bir burası oldu. Şöyle çizeyim. Pardon, renk oldu. Rengi değiştirecektim.
Bu Y'deyken, H'tayken burası şey X'teyken H burası, B burası oldu. D bir orasıysa D bir burası oldu. İki şekilde de hem Y ekseninde hem de X ekseninde atalet momentin nasıl hesaplandığını bulduk. Bu dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.